Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Minecraft Bedwars'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ve yanımda Ertuğrul yok. Ertuğrul kaç saniye kaldı sende?
Oğlum gördüm seni aynı saniyedeyiz.
Hah. Arkadaşlar Minecraft Bedwars oynuyoruz ve yanımda Ertuğrul var.
Niye başta yok dedin?
Yanımda değildi karakterin. Hem yanımda değilsin ki. Malatya'dasın oğlum.
Arka.
Aynı takımdayız.
Açık mavisi.
Ha.
Allah şu. Çekil lan.
Reis aynı takımda olduk. Bu kardeş niye kıpırdamıyor? Neyse olsun. Ertuğrul şunun seviyesini yükseltelim, gerisi kolay zaten.
Ya çekil şimdi aklı hareket etti kalktı.
Harbiden ha. Bir saattir orada bekliyorsun. Ertuğrul ben blok alıp gidiyorum.
Ağla.
Hop hop hop. üç stank.
Ben de alalım.
üç stank aldım.
Ben de şu yatağın etrafını kapatayım biraz.
Ertuğrul bir çekilsene shop yerinden.
Ha.
Bak burada bekliyorum. Hem bana şey geliyor hem de ben buradan alışveriş yapıyorum.
Bu arada yatak yerine sandık var lan bizde.
Hayır onlar değişiyor. O doku paketi gibi bir şey. Haydi ben gidiyorum.
Git.
Oradan da düşmezsin be reis. Neyse düştü ama. Oo burada bir sürü demir var. Ha, on yedi tane demirim oldu.
Tamam.
Hatta dur şuradan upgrade'liyim bir şeyleri. Hatta birini full seviye yaptım.
Tamamdır. Üç tane demir kaynağımız var.
O bizim değil bu arada.
Kimin?
O ortak. Gerçi fethettik biz burayı. Aa sarı takım orada. Yukarı çıkıyorum. Ertuğ merdiven yap bak.
Tamam.
Böyle yukarıdan saldıralım tamam. Ben Bedwars Bridge ta- Aa! Niye hasar alıyorum?
Öldün mü? Oğlum altın almışlar galiba ya. Öyle okluyorlar.
Hayır oklasalar düşerdim.
Biliyorum.
Neyse iki blok aşağı indim. Ertuğ bak merdiven al, buradan böyle gidelim tamam mı?
Alırım Musti bekle.
Turuncuya dalıyorum ben.
Ben ben iyice korumaya alıyorum.
Tamam Bedwars Bridge.
Aldım.
Aa! Neyse ölmedim ölmedim ölmedim. Ben gidelim, bloğumaz. Şöyle gideceğiz. Bir siteye geçtiğim zaman. Şimdi. Yolu görmediler galiba bu arada. Neyse Bedwars Bridge yapa yapa geldim. Geldim Ertuğ, mekanlarındayım şu anda.
Tamam.
Ve korkuyorum. Hepsi burada çünkü. Sızdım Ertuğrul, sızdım sızdım sızdım.
Tamam.
İçeriye girmem gerek şimdi. Lan blok koyulmuyor buraya. Üü, yukarıdalar lan. Gitmelerini bekleyeceğim. Gitti. Gir içeri. Lan içeride de adam var. Oo selam reis. Aa gördü lan beni, ölüyorum. Aa. Arkadaşlar. Ah, kaçtım. Geriz evlat. Geriz evlat. Dedikleri daha ne olabilirdi? Şimdi içeri gireceğim yine. Lan yemedi be. Yes, görmedi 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 görmedi. Ertuğ yatağı kırıyorum ben.
Kır kır.
Lan korumaya almışlar. Şerefsizler. Aa görmüş lan beni.
Hani atlamak sniper kurması?
Aa görmüşler beni. Aa, ağzıma geçiriyorlar. Öldüm.
Gel.
Neyse geri geldim. Ya çok ilerlemiştim. Ertuğ merdiven al oraya şey yap dedim sana.
Merdiven satılıyor, satılıyor ki oğlum.
Satılıyor.
Harbiden lan nerede?
Aldım ben aldım. Neyse bu adam buraya yapmış merdiven. Şuraya da şöyle güvenlik. Ertuğ şuralara şöyle merdiven koyuyorum. Belki düş düşmekten kurtulursunuz, tamam mı?
Tamam.
Güvenlik amaçlı merdiven koyuyorum buraya. Yanlara. Çünkü ihtiyacım yok. Merdiven clutch yapamam öyle her dakika. Ben Dream değilim yani. <laughs> Düşmeden önce tutunursunuz diyorum ve Ertuğ merdiven vereyim mi?
Yok.
Attım bile. <laughs> Neyse ben gidiyorum onların mekana.
Ben de kalıyorum.
Yatağı patlatacağım kardeş. Hadi bakalım Demet Akalın. Ertuğ şuradan yukarı çıkacağız ilk. Adam gözümün önünde düştü. <laughs> Arkadaşlar bu arada her gün Bed Wars oynuyorum ben.
Turuncunun yatağa gitti Musti.
Ya biz gidecektik onlara. Neyse yeni hedef sarı, yeni hedef sarı.
Gel bize sarıya yardım. Gel Musti bize sar sarıya yardıra.
Ben gidiyorum bile.
Musti öyle riskli hareketler yapma bu arada.
Riskli bir şey değil ki bu. Profesyonelim oğlum ben bunda.
O sen yine de dikkatli ol. Düşersin şimdi.
Düşsem ne olacak? Eşyam yok ki düzgün zaten. Oo! Buradan sonrasına eğilerek gideceğiz. Gö- ismimizi görürler. Tamam mı?
Tamam.
Binanın üstüne atla. Eğil tamam mı? Kılıcı çek. Şimdi gitmelerini bekleyeceğiz be.
Musti ben
Yukarıda dur.
alırız oğlum biz bunu lan.
Hayır gitme. Gitme.
Demir kılıcım var lan benim, bir de zincir, zincir setim.
Bekle bekle yine de. Ertuğ ben gidip dalıyorum o zaman.
Dur dur dur.
üç, iki, bir haydi. Aa, yatakları çok güzel koruma altında.
Ağzına taş çaktım.
Hah, bir tane demir aldım.
Lan ne oluyor orada?
Hemen hemen kazma, hemen hemen. Kazma da aldım. Hemen kırıyorum.
Musti, Musti takım arka öldüm. Öldüm.
Allah lan hayır. Hayır ölmedim ölmedim öldüm. Ya dur hayır ya. Ertuğ
Ölmedi bir türlü namussuzlar lan.
dalacağız yine dalacağız.
Bunlar bizim, bunlar bilenler bizim yatağı tutulanlara dikkatli olmalıyız.
Harbi bu arada yatağı koruma altına aldınız mı?
O, aldım ben Musti.
Of reisim be. Ertuğ bir tane demire ihtiyacım var. Kazma alacağım. Ha yok tamam bende varmış.
Oğlum bir bizim yatakla pembe takımın mı yatağı kendinde bu arada şu an. Yatağı kırılmamış şu an.
Aa sarı da mı gitti?
Sarıların da pembenin yatağı duruyor bir tek.
Sarı da gitmiş la. Hah pembeş orada. Pink'e gidiyorum ben. Dur biraz daha alayım o zaman.
Ben de kalıyorum.
Dur blok lazım blok. Ertuğ siz yol atmayın, ben iki dakika Bedwars Bridge yapa yapa giderim iki dakikada.
Oğlum bizim köprüyü kırıyorlar lan.
Mantıklı bu arada. Adamlar gelir.
Biz yokken. Tamam, bayağı bir blok aldım ben.
Ağla.
Şimdi Bed Wars kıbırıç kıbırıç yapacağız. Oo, yanlışlıkla çok almışım. Şimdi Ertuğ. Lan ne oluyor?
Lan bizim, lan bizim mekana bak saldırıyorlar.
Hani lan?
Yayım olsa bana. Meteor geldi, meteor, meteor.
Meteor değil oğlum o. Neyse hadi ben gidiyorum. Yalnız buradan düşersem sıkıntı. Hah, buradan düşersem değil ama.
Sen git, ben malzeme alacağım.
Gelirsiniz siz, tamam mı? Oo, düşeceğim lan.
Tamam.
Blok koymadı şerefsiz.
Ben sana dedim iksir iksir şey.
Ama düşmedim yine de. Aha geldim lan, geldim. Hayır, daha tam gelememişim ama. Dur eğilerek gideyim şuradan bloğum. Ya da dur. Hop. Bed var.
Musti yay sıkıyorlar, yay sıkıyorlar, dikkatli ol.
Ay lan düştüm. Düştüm. Ya! Neyse olsun, dur geri gelirim. Zaten çok eşyam yoktu.
Musti yay sıkıyor, sıktılar bu arada. Musti. Musti gel.
Sıkıntı.
Al şunları. Blok ara bir şeyler.
Oo! Ne yapıyorsun Ertuğ? Çok verdin.
İki saattir biriktiriyorum lan, ne diyorsun sen?
Ne?
Oğlum telefonu ver, markete gideceğim.
Alabilirsin. Ertuğ e, e, oynarız yine de. Hadi görüşürük.
Görüşürüz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ertuğrul gitmek zorunda kaldı.
Güzel konuş. Yok bagajda değil.
<laughs> Ne oluyor? Neyse arkadaş, arkadaşlar çıkalım şuradan. Hayır. No. Ulan ping, ulan ping. Arkadaşlar öldük. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.